Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. yirmi dört saattir uykusuzum. Gözümden uyku taşıyor. Şimdi T C'miz bu arada e, official yani e, vanilla bir sunucu. Köm burada giysilerimiz var. E, T C'miz. Burada e, sülfürlerimiz, demirlerimiz. Burada random malzemeleri buraya koydum. Şu ortalara. Burada komponentler var. Ee, kömür. Burada da random var. Burada sağlık malzemelerimiz var. Burada giysilerimiz var. Silahlarımız var. Ee, taşlarımız var. Sülfür taş, metallarımız var. Üst katımız burada e, raidlediğimiz veya lootlarımızı hızlıca buraya getiriyoruz. Buradan aşağı taşıyoruz. Ben de taşıyorum. Tezgah ikimiz burada. Ee, burada biraz item kaldı. Bunları alacağım. Şimdi base'i göstereyim. Daha henüz buralar bitmedi. Buralara otomatik elektrik sistemini, sandıklar vesaire yapacağım. Fakat artık uyuyacağım. Uyumadan bir video çekeyim dedim. Raid yersem de. Büyük bir ihtimal yemem de. Base'imiz böyle. Böyle göstereyim. Şöyle. Şurada multi T C'miz var. Multi T C'miz yanlış oldu ama. Aynı şekilde burada multi T C'miz var. Zaten base'im içinde sur var. Şurada multi T C'miz yok. Yer olmadığı için şurada multi T C'miz. Base'imiz böyle arkadaşlar. Ee, nasıl böyle kastım derseniz, e, yanımda hurdalık var. Sürekli yol lootundan hurdalığa gittim. Dönüştürme yaptım, geldim. Şuradaki iki base raid dedim. Şurada, şurada ve şurada base'leri raid dedim. Burada base var. Şunu raid dedim. Şunu raid dedim. Bunu raid dedim. Um, şurada iki tane base raid dedim. Bir tanesi şurada. Bir tanesi burada. Um, burada şeyimiz var. Satış makinem var. Oo, gözümden aşırı uyku taşıyor. Aşırı. yirmi dört saattir. yirmi beş saat oldu. on altı elli iki, yirmi altı saate giriyor. Yani ben bir video çekeyim dedim. Görmeniz açısından base'e.
Sandık düzenimi um, direkt getiriyorum. Taşları, kömürleri buralara koyuyorum. Kömür, taş, sülfür vesaire. Bunları buraya koyuyorum. Bu sandıkta olduğu için yeni bir sandık yapacağız buna. Aa, şu kömür sandığını alalım. Kömürleri buraya geri koyalım. Hmm, evet. Şunu, şunu buraya, komponentler buraya. Bu random malzeme mesela bunlar. Şu, şu, bu değil, şu. Da şunları alayım da bir saniye, pardon. Sandıkları kilitleyecektim. Evin dışında göstereyim. Şöyle çıkıyoruz. Surlar, şuralara taret gelecek. Burada rafinerimiz var. Şey, fırınımız var. Aynı şekilde dışarı açılıyor. Ev dizaynımız da dış şekilde bu şekilde. Çok yapamadım evi. Çünkü ev yapacağım esnada saldırdılar. Bozuldu. Daha sonra da değiştiremedim. Ufak tefek problemler oldu. Buradaki eşyaları da alalım. Kapatalım. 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 Burada bir şey yok. Rezakimiz var. Kapatalım. Şuraya da bir tane şey gelecek. Ha, garaj kapısı gelecek. Ha, hatta bir tane garaj kapısı yapalım şimdi. Önce şunları bir boşaltayım. Bir saniye. Bunu buraya. Bu buraya. Buraya gelecek yok. Silah sandığımızda bu buraya. Merminin yarısı buraya. Ha, başka silah yok. Bu, bu, bu. Bunlar buraya geliyor.
Evet, bu değil. Giysi sandığımız. Neyse, giysi şeyimiz dolu. Dizellerimiz bayağı bir dizelimiz var ya. Uykusuzluktan ölüyorum var ya. Çok raid attım, çok oynadım. Son bir tane garajımı yapayım. Sonra çıkayım. Gözlerim gidiyor ya. Oh. Ne yapacaktım, beynim kaldı. İşte alacağız. Garaj iki tane yapalım. Bir tanesini de şuraya atalım. O zaman odun alayım biraz. Of. Çıldırıyorum ya. Kafalık yapacağım önümü görmem için. Işıklandırma sistemi yapacaktım fakat sürekli fight oldu. Sürekli e, rushladılar. Sürekli fightladım. Bir türlü elektrik sistemine geçemedim. Şu kafalık gelsin. Um, garajda buraydı.
Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. <sighs> Şunları yerine koyalım. Bu buraya. Bunu şuraya. Buraya koyalım. Bu buraya. Bu üzerine. Bu buraya. Kömür, kömür, kömür. Hatta kömürü buraya koyalım. Bu arada üst katları kapatmadık ya. Katları da tam kapatayım. Buraya da bir tane garaj koyabilirim. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar.